Merhabalar, düşük basınç ayarlı spreyleme nozulu bağlantı şekillerine göre temel olarak 3'e ayrılır. İlki çivi bağlantılı. Bir parça 8'lik boruyu ısıtarak bu hale getirip bunu istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Hattınızın neresinden bir püskürtme istiyorsanız. 8'lik pnömatik bir bağlantıyla bastırarak takıp tekrar bu şekilde kullanabilirsiniz. Çivi bağlantılı ayarlı nozulumuzun montajı için borumuzda püskürtmenin olmasını istediğimiz nokta 3,5'luk bir uç. Belirlemiş olduğumuz yerden bastırarak yerine oturtuyoruz. 1/2 dişli tip için ise kullanımında tesisatınızda 1/2 dişli bir yer oluşturup bu bağlantı parçasını bir teflon veya herhangi bir sızdırmazlık elemanıyla yerine sıkarak montajını gerçekleştirebilirsiniz. T bağlantılı için ise 8'lik bir boruyu uçlarını ısıtarak iki tarafından bastırarak takabiliriz. Bu şekilde kullanıma hazır hale gelecektir. Bunu hattınızın istediğiniz yerlerinden devam ettirebilirsiniz.